Okuyanlar görürler. Herkes İsmet Paşa'nın idamını istiyor mecliste. Onu Mustafa Kemal kurtardı. Ben emir verdim. Askeri vaziyet icabı, taktik icabı geri çekilsin diye. Şimdi İsmet Paşa'nın milli mücadeledeki askerliğine ait o kadar söylenecek söz var ki. Ama bir tanesini söyleyerek iktifa edeyim. Çünkü onun hayatıyla ilgili bu milletin bilmediği söylenecek sözler sabaha kadar bitmez. Bilinenlerden hariç bilmediği, hiç duyulmadık. İsmet Paşa Garp Cephesi kumandanı olarak Eskişehir'in Altıntaş kazasında Yunanlara öyle müthiş mağlup olmuştur ki yüz yirmi bin kişilik Türk ordusundan kırk bin kişi kaldı, altmış bin kişi kaçtı. Birinci İnönü ikinci Harbi diye uydurulman harplerin sebebi nedir biliyor musun? Bu Altıntaş hezimeti ki resmi kitaplarda hiç yoktur. Bu Altıntaş hezimetinin milli vicdanda uyandırdığı ümitsizliği gidermek içindir. Birinci İnönü Harbi denilen bir harp yoktur.
Hiç mi olmamıştı?
Hiçbir şey yoktur. Bunu da ben o harbe, harplerde İsmet Paşa'nın yanında katılmış olan insanların el yazısı vesikalarıyla ispat ederim. Yanında getirmedim. Ben de buna dair çok malumat var. Böyle bir şey yok. Bu uydurulmuş. Ufak bir çatışmayı o zafer kazandık. Niye? Morale ihtiyacımız var. Fevzi Paşa dahil, Mustafa Kemal Paşa dahil, kim varsa Ankara'da asker namına Eskişehir'e gittiler. Hocalar, vaaz edin de asker harbetsin, kaçıyor millet. O kadar kötü idare etti ki sana burada Rıza Nur sayfalar dolusu bu hezimeti oraya giden heyet, suba, heyete dahil subaylarla konuşmuş vesaire anlatıyor. Diyor ki sırf orduda inzibat temin etsin diye hiçbir günah olmayan bir subayı İsmet Paşa şahsi tabancasıyla alnından vurdu. Rıza Nur bilmiyor onun kim olduğunu. O bizim Ayhan Songar'ın amcası.
Onun babası da jandarma albayıydı. Ayhan Songar'ın amcası. Ben bu bahsi Ayhan Bey'in kliniğinde yattım bir zaman hapislerine. Onu okuduğum zaman ay bu benim amcam dedi. Bunu babam anlatıyordu. İsmet Paşa sırf otorite tesis etme. Bunu Rıza Nur anlatıyor. Kim olduğunu bilmiyor. Subayı, hiçbir günah olmayan bir subayı şahsen öldürdü diyor. O eğer Rıza Nur'un anlattıklarını burada anlatsak belki kırk elli sayfa bu Eskişehir hezimeti bir rezilliktir. İsmet Paşa'nın askerliği sıfırdır. Garp cephesi kumandanı değil mi? Burada bir şey daha söyleyeyim. dokuz Eylül'de İzmir'e girdik. Yunan'ı denize döktük. Hepsi palavra. Yunan yedi Eylül'de İzmir'i terk edip gitti. Garp cephesi askerlerinin bir azınlığı dokuz Eylül'de girebildi İzmir'e. Bir ordu düşün. Mağlup olmuş, kaçıyor. Resmi raporlar var. Devlet neşriyatı, resmi raporlar. Yunan ordusu. Mesela bir şey söyleyeyim. Manisa'da on iki saat kalmış, sekiz bin ev yakmış. Böyle eğleniyor her kasabada. Ev yağmalıyor, altın arıyor. Hatta Dikili'den resimleri var ecnebi mecmualarında. Canlı hayvanları mağnalara doldurarak Yunanistan'a kaçırıyorlar. Bu kadar yollarda eğlenen bir orduyu, zafer kazanan, kovalayan bir ordu yetişip yakalayamıyor. dokuz Eylül'de cüzi bir miktar asker girmesi şununla sabittir ki dokuz Eylül'de dahi dokuz Eylül'le on bir Eylül arasında İzmir'i Ermeniler yakmıştır.
Şu İzmir yangından bahsediyorsunuz değil mi?
İzmir yangını denilen yangın.
O, onu da biraz açar mısınız lütfen? Geçen hafta medyada çok tartışıldı, konuşuldu onunla ilgili.
E, şimdi söyleyeyim. Bak Falih Rıfkı Çankaya isimli kitabının ilk baskısında diyor ki bunu Nurettin Paşa yaptı.
Bu sansürlenmemiş baskıda.
Evet, sansürlenmemiş değil, kendi değiştirdi. Bak sana söyleyeyim işte. Bir, e, niye Enver e, Nurettin Paşa yaptı biliyor musun? Nurettin Paşa bu kitap yazıldığı zaman Mustafa Kemal'e kontr vaziyette. Meşhur Ali Kemal'i İzmit'te kumandanken getirip askere linç ettirip halk linç etti diye Mustafa Kemal'in gözüne girmek için Ali Kemal gibi bir adamı linç ettiren Nurettin Paşa Lozan'a giderken heyeti misafir ediyor İzmit'te. Hem Rıza Nur anlatıyor hem Yahya Kemal anlatıyor. Yakında Vahdettin de buraya getireceğim. Aynı şeyi yapacağım dedi diyor.
Bu Yahya Kemal'in hatıralarında da var, Rıza Nur'un hatıralarında. Rıza Nur da diyor ki, yo öyle yağma, bu eşkıyalıktır. O Ankara'ya götüreceğiz, Ankara'da muhakeme edeceğiz. Yani o da Sultan Vahidettin'i suçluyor aynı kafada ama biri siyasi otoriteyi askeri otoriteye karşı bugün gibi korumak maksadıyla Ankara'ya gelecek, orada muhakeme olacak. Nurettin Paşa Vahidettin'i bile böyle yapmayı düşünecek kadar bir adam. Ama bir yanlış yaptı. O yanlış şu. Birincisi, bir meydan muharebesi iki tarafın karşı karşıya bir sahrada, açık yerde karşı karşıya gelerek yenişene kadar galip mağlup belli olana kadar dövüşmesidir. Bu Kemalist tarihçilere soruyorum. Dumlupınar Meydan Muharebesi. Adı Meydan Muharebesidir de Yunan Harbi niye bitmemiştir? Meydan Muharebesi'nde bir günde yenişilemezse gece herkes mevziine çekilir, sabahleyin bir daha başlar harp. Üç gün süren, dört gün süren tarihte meydan muharebesi vardır. Ama galibi, mağlubu belli olmadan biten tarihte hiçbir meydan muharebesi yok. Bu taktik muharebeye çevrilmiştir. Geriye çekilmiştir bizim ordu. Bunu ileride gerçek tarihle uğraşanlar niye olduğunu araştıracaktır ve gene mayınlı bir araziye tahallük eden bir gerçekle karşılaşacaklardır. Herkes zannediyor ki ben çok <clears throat> bütün bildiklerimi yazdım söyledim. Hayır, ben bildiklerimin zekatı kadar söyleyemedim. Söylediklerimi de kekeme bir üslupla söyledim.
İlk kurşunu Hasan Tahsin atmış mıdır? Böyle bir
Hayır, o küllüğüm yalandır. Hiç aslı astarı yoktur. Dönmelerin şerefi kendilerine almak için.
Osman Nevres aslında Hasan Tahsin'de.
He?
Osman Nevres asıl ismi ve Sefatayis olur mu diyor.
E biliyorum, biliyorum, biliyorum. Tamamen palavradır. O kadar yalan var ki bu işte. dokuz Eylül'de denize döktük evvela yalan. Denize döktük yalan.
Ama on beş Mayıs gerçek işgal.
on beş Mayıs gerçek işgal. Ama o da niye?
Bunları bilahare konuş konuşalım hocam.
Onlar, bunlar, bunların içinde kanunen söylenemeyecek şeyler var. Ama benim Yunan Mezalim diye bir kitabım var.
Ben e, evet. Evet.
yirmi baskı yapmış.
Hı hı.
Yunan Mezalim'in sonunda İzmir İtfaiye Müdürü'nün kendi hükümetine verdiği rapor var. Diyor ki yedi Eylül'de Yunanlılar gemilere bindi gittiler.
Öyle gittiler ki manolara canlı hayvanları alıp gittiler. Öyle rahat. Denize dökme, küllüğüm yalan. Böyle bir şey yok. Ermeniler sahipsiz kalan İzmir'i yaktılar. Ben niye koruyamadım onu izah edeyim hükümete diye bu raporu yazmış.
Rumlar giderken yakmadılar mı?
Hayır, onlar mal götürdü, mal yağmaladı, canlı hayvan götürdüler. Fotoğrafları var, ecnebi fotoğrafları var. Girişinde de çekilmiş fotoğraflar var, gidişlerinde de.
Hocam e,
İki gün sonra geldi Erme, e, şey, Fransız itfaiye müdürü diyor ki Ermeniler aynı anda yirmi yerde yangın çıkarıyor.
orada orada evet.
Bir yere gidiyorum, bir tek arabam var. Telefon geliyor ki falan yerde de yanıyor. Dört gözle bakıyorum, Türk ordusu gelse de şehre hakim olsa. Ne gelen var ne giden. Şehir üçte ikisi yandı. dokuz, dokuz Eylül'de.
Ama ancak yetişilmiş olam olamaz mı hocam?
Burada. Evet.
Şu Nurettin Paşa'nın İz, İzmir, İzmir yangınını bir açalım.
İzmir Nurettin Paşa İzmir'e Mustafa Kemal'den evvel girdi. İzmir gazeteleri Ferik, İzmir Fatih Ferik Nurettin Paşa diye manşet attı. İlk girdiği yerde atını müzayedeye koydu. Atı yüz bin altın liraya satıldı. O parayı e, orada Nurettin Camii yapılmasında kullandı. Orada bir Nurettin Camii var şimdi. O caminin olduğu yer Nurettin Paşa'nın İzmir'e ilk girdiği yerdir. Sen Mustafa Kemal Paşa dururken nasıl İzmir Fatihi oluyorsun? Muhalefetin sebebi budur. Sonra Bursa'dan namzet olmuştur. O Karakuşi seçim şekliyle Mustafa Kemal veto etmiş. Müntehibi saniler, yani parti ileri gelenleri, henüz Mustafa Kemal şükûh, yani münakaşa edilmez bir otorite sahibi olmuş değil. Direndiler. Tekrar veto etti, tekrar direndiler. Nutuk'ta şimdi bahsedeceğim İsmet Paşa ile ilgili bir ehemmiyetli vakadan bir cümle bahis yok. Mesela Ali Şükrü'nün öldürülmesi Ankara'da umumi bir isyan feveran haline geldi. Meclis feshedildi bundan dolayı. Nutuk'ta bir cümleyle bundan bahsetmez. Ama Nurettin Paşa'nın Bursa'daki seçim beyannamesine on beş sayfa cevap var. Bu muhalefet şu sebepten doğan bu muhalefet yüzündendir ki Falih Rıfkı Nurettin Paşa yaktırdı İzmir'i diyor. Nurettin Paşa İzmir'e ilk giren Türk kuvvetlerinin kumandanı niye yaktırsın? Bunun mantıki bir sebebi var mı? Ama o gün Nurettin Paşa'yı kötülemek Mustafa Kemal'e yaklaşmak için bir vesileydi. Bunu yaptı.
Diğer taraftan da Nurettin Paşa ölüp de bu muhalefet ortadan kalkınca müteakip baskılarında bu yalanı kaldırdı. Çünkü bu yalan kendi Falih Rıfkı'dan sonra başkaları o eseri sansür etmedi. Kendi hayattayken bunu kaldırdı.
Kendisi sanki.
Niye artık o yalana lüzum kalmadı? Nurettin Paşa da gitti ahirete, Mustafa Kemal Paşa da gitti ahirete. Bu onun bir tezahürüdür. Ama Falih Rıfkı'dan bir başka şey söyleyeyim sana. Kendi diyor ki, Uşakizade Muammer Bey'in evinde Mustafa Kemal Paşa'yla beraberdim. İlk İzmir'e girdiği zaman onlar onu misafir ettiler. Latife Hanım'ın babası. Ben gazeteme bir sermaye çıkarmak için onlar Muammer Bey'le sohbet ederken arada bir paşam nasıl oldu bu iş, nasıl oldu İzmir'de bulduk kendimizi? Bana cevap vermiyor. Muammer Bey'le konuşmasına devam ediyor. Ben gene bir yutkunma payı durakladığı zaman paşam nasıl oldu bu iş? Sonunda bana dedi ki, bunu Falih Rıfkı söylüyor. Bana dedi ki aman be çocuk sus. Ben de biliyor muyum nasıl oldu? İşte kendimizi İzmir'de bulduk. Bunu bir numaralı Kemalist söylüyor. Bunu Kadir Mısıroğlu söylese Mustafa Kemal Paşa'yı küçültmek için söylüyor derler. Ben de biliyor muyum nasıl oldu? İşte İzmir'de kendimizi bulduk. Ama böyle bulduk. Yunan yedi Eylül'de gitti. Biz on bir, on iki, on üç Eylül'de askerin kısmı küllüsü Eylül'ün on beşlerinde girdi İzmir'e. Böyle kovalama olur mu mağlup bir orduyu? Ve Yunan ordusu, oradan kaçan Yunan ordusu Lozan Muahedesi boyunca Trakya'da yetmiş bin asker tuttu. Eğer sulh olmazsa, Yunanistan istediğini elde edemezse Trakya'dan hücum edeceklerdi. Ben bu Kemalist tarihçilere burada yeri gelmişken bir sual daha sorayım. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri. Hiçbir adam sormaz mı ki ikincisi olmayan bir şeyden ilk diye bahsedilmez. Ordular hedefiniz Akdeniz'dir ileri dersin. O da Akdeniz değildir ya, Adalar Denizi o günkü adı. Ege'de sonra çıkmıştır. İyi olsun Akdeniz. İkinci hedef neydi? İkinci hedef Trakya'ydı. Bu millet en ölü zamanda bile Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti demiş. Ama Çanakkale'nin önünde İngilizle karşı karşıya zınk diye kalmış. Bu buhranlı zamana ait İngilizce kırk tane kitap var. Niye orada durdun da Trakya'ya geçmek için bir teşebbüste bulunmadın? Sonra nasıl gelip de diyorsun ki yedi düeli yendik? Hani yedi düel? Sen bana İngiliz'e bir kurşun attığını göster.
İtalyanlar senin ordu göndermen üzerine mi Antalya'dan çekildi gittiler? Fransızlar Antep'e, Kuvayi Milliyeciler, Ankara'dakiler asker gönderdi de mi çekildi gittiler?
Öyle anlatılıyor.
Hiç böyle değil, hiç aslı yok.
Peki bir araya gidelim, aradan sonra bunu konuşalım. Reklam vaktimiz geldi.
Peki.
Peki. Sevgili